Herkese iyi akşamlar. Birbirinden değerli Türkmeneli Televizyonu izleyicileri, vaktiniz hayırlı olsun değerli dostlarımız. Tabii bugün bayramın ilk günüdür. Ramazan bayramımız kutlu olsun değerli gönül dostlarımız. Türkmeneli Televizyonu ve ortaklaşa yaptığı Cebel Ali şirketinden bu programı sizlere bugün sunuruq. Tabii ben ve meslektaşım Abdülhalık'la birlikte bu programı sizlere sunuruq.
Çok değerli Türkmeneli Televizyon izleyenleri. Evet, güzel bir Ramazan'ın sonunda bayrama ulaştık. Bayramın birinci günüdür. Tabi bayram bizim için çok güzel ifade edir. Tabi bayram bizim için her zaman dirik. Sırat-ı Rahme ve güzel bayramımız kutlu olsun. Ramazan bayramımızı tüm içtenlikle kutlarız efendim. Evet dünya, hayırlı bayramlar.
Teşekkür ederim. Savda bayramı mübarek olsun.
Çok teşekkür ederim. Evet, bir gün bayramın birinci günüdür.
Birinci günüdür.
Tabi bizim için çok güzel bir bayramdı.
Aynen.
İslam'ın iki bayramından ilk bayramını şu an yaşırıq.
Hı hı. Doğru.
İlk bayramdı, o da Ramazan bayramı. Ne demek var? Güzel bir Ramazan geçirdik. Tabii ki de çok kolay bir Ramazan oldu bizim için.
Çok kolay geçti. Aynı zamanda maşallah yani hava durumu da seriniydi. Güzel bir şekilde geçti. Ama ben bir yandan çok kahirliyim çünkü tez geçti, tez bitti. Umarım inşallah her yıl böyle güzel geçer.
İnşallah umarız ki her zaman böyle güzel geçer. O zaman ben sana bir küçük bir soru sorum. Ramazan'da en zorlandığı bir gün oldu ya da susuz kaldım ya da aç kaldım dediği gün oldu.
Oldu, oldu. O da dışarıya çıktım.
Tabii
Çok oldu. Çok da yorundum. Biraz tesir etti bana. Ama gene de insanın sabrı olduğu zaman her şeye bunu da sabırdan geçirtti. Hamdolsun ben de onu geçirttim. Güzel bir şekilde geçti.
hamdolsun. Umarız ki inşallah böyle güzel geçer.
Amin inşallah.
Bu güzel memleketimizi, Kerkük'ümüzü her zaman böyle güzel günlerde görürük, güzel Ramazanlarda ve güzel bayramlarda görürük.
Amin. İnşallah, inşallah.
Tabii bir gün bayramdı. Bayramın ilk günüdür. Ne ettik sabahtan?
İlk günüdür. İlk günü bir kez bu bayram her zaman eski bayramdan biraz farklıdır. Mesela bazılar var, mesela bayram kalktığı zaman işte fazla pirincin yaparlar.
Tabii ondan önce de sana bir soru sorum.
Ama bazı, buyurun,
Külçe. Bizim kültürümüzde en önemli şey her Türkmen evinde yapılan külçe.
yaptı.
Tabii ki de yapıldı.
<laughs> Tabii ki de.
<laughs> Çok güzel.
Sizler de yaptınız.
Ekip tabii ki de biz yaptığımız zaman da öyle de yani yarım kilo falan bir kiloyla geçinmirik de.
Aynen. 2 kilo 3 kilodan.
Tabii ki de yani gene de böyle olsun.
Aynen.
Çok güzel bir atıştırmalıktı gerçekten de.
Aynen, aynen.
İyi ki de kültürümüzde var.
Hı hı. Zaten bazı kültürlerde vardı. Öğlenden sonra insanlar başlar birbirlerine hısım akrabaya giderler. Ama bazı vardı diğer ben bayramın birinci gün her zaman evde kalım. Hiçbir yere gitmeyeyim. Peki sizde nedir? Ne şekil geçer?
Aslında ilk gün bu Ramazan'ın yorgunluğun tabii ki de çok yorgunluk da çekmedik.
Hı hı.
İlk günü biraz böyle yani Yorgunluğun atmak niyetine istirahatle geçer.
Yorgunlukta.
İkinci gün akrabalara ya da yakınlarımıza, arkadaşlarımıza gidip de bir bayramlaşmak, bayramlaşırıq da.
Doğru. İşte bazı var diğer hemen yemeğini yedi, yatar, bakasan akşam kalkar, birbirlerine giderler.
Çok doğru.
Aynen.
Hemen biz değerli seyircilerimize programımız başladı diyağın.
Bizlere neşe saldı, gülağın oynayağın, evlere neşe saldı, gülağın oynayağın, kalplere neşe saldı.
Değerli seyircilerimiz, Bayram Yarışması programımız devam edir. Tabii biz yarışmacılarımızdan görüşəğin.
Aynen.
Burada da güzel bir abimiz var. Yanına giden bilip bilmemeyi de önemli değil sorumuzun.
Aynen.
Sadece bir bayram hediyesi olsun özüne.
Önemli olan katılmalıdır. Doğru.
Selamun aleyküm abi.
Selam ve rahmetullah. Ey abim. Hayırlı bayramlar olsun ya Rabbi. Hayırlı Ramazan bayramı olsun ya Rabbi. Allah taatınızı kabul etsin ya Rabbi. Amin ecmaîn ya Rabbi. Bu bayram gününde bütün Türkmen milletini, bütün alem İslam milletini tebrikler ederiz. Ya Rabbi daim daim belə mutlulukta olalım inşallah.
Aynen inşallah.
Tabii çok güzel bir Ramazan atlattık. Ramazan sağ olsun necə geçti?
Çok hoş geçti hamdolsun ya Rabbi. Bu Ramazan çok güzel Ramazan idi hamdolsun. Aile içinde olmuş. Bugün memleketimizde emin aman olmuş. Çok güzel bir Ramazan geçti ya Rabbi.
Hiç zorluk çekti.
Hamdolsun yok çok iyiydi.
Bazı vardı dedi çok zorluk çekti.
Hamdolsun bize bana göre çok güzel bir Ramazan idi. Çok güzel bir, çok bir yüncül bir Ramazan geçti hamdolsun ya Rabbi.
Tabii bayramın ilk günüdür. Bayramın ilk gününde tabii biz her zaman dediğimiz ki Türkmen evlerinde külçe yapılır. Sizlere külçe yapıldı.
İyiydi bu. Tamam biz doğrusu nenemle ailem olmuş. Bunları yaparlar. Bunları ev için, bunları hazırlığı görürler.
Bazı da vardı hazır alı yazdan diri.
Tamam o da var. O da var. Bizler adet olmuş. Evde yapmak o daha önemlidir.
Bayramın bir kokusu.
Taban onun bir ayrı bir şeyi var.
Aynen.
Tamam biz uşaqlıqdan almış, özümüz alışmış özünə çok hoşumuza gider aslında.
Tabii bayram bizim için çok güzel ifadeler edir. Tabii güzel bir Ramazan'ı atlattıktan sonra bizim ilk bayramımızdı. İslam'ın ilk bayramlarından biridir. O da Ramazan bayramı. İkinci bayramımız da Kurban bayramıdır. Tabii biz de Ramazan bayramındayıq. Bizim Ramazan bayramı ilk günü bizim Türkmen evlerinde her zaman bir özel yemek olur. Tabii o özel yemek olmazsa olmazımızdır. Sizlere bugün o özel yemeğimiz fasulye pirincimiz oldu.
Tamam. Bizim Türkmen evi demişler şimdi. Her evde, Türkmen evinde Bizim bir adetimiz olmuş, şey olmuş. Səbbəhdən gerek fasuliyesi, lekkəsi, pirinci, tavuğu hazır olsun gerek.
Ama bazı vardı, baxırsan səbbəhlər kahi qaymağı da tercih edirlər.
Ha, bazı evler var bu, bəs bizim eski düşman evleri, alışımız belə, bizim eskiler belə, və bu daim belə gedər. Biz məsələn cəmiyyətdən gedəndən sonra, türbalığa başvurandan sonra, ondan sonra bizim adətimiz gəlməz, fasulye pirinci sonra bizim xısım tanış, dost ahbaba, yaxın olan bizlərə, bunlara başvurmağımız bizim bir adətimizdir. Bizdən qalan dədələrdən, şeylər belə gedən, hə belə gedərdi.
Abimizin sorularımız vardı inşallah. Soruq səndən. Ama her zaman önemli olan odur, sizlerin programımıza katılmağınızdır.
O da ki biz qazanar, o qazanmıyor. Bizim siz görmək, biz yapmaq inşallah.
Abim ne sorağın senden? Sen sorsan özünden ne sorağın?
Tamam, ben sana tabii sorularımız inşallah sizi o kadar zorlandırmaz.
Asan bir soru soraq.
Bizim Türkmen dilimizde bazı kelimelerimiz var. O da o kelimeler baştan okunsa aynendir, sondan okunsa aynendir. Yani örnek veririm sana, bir örnek veririm sana şiş.
Şiş bəli.
Şiş. Bu yandan da okusa aynendir, diğer taraftan da okusa aynendir. Başka aklıma gelen bir şey var ise hediyemizi hemen takdim edelim sana. <laughs> Düşün.
Meyve olsun diyelim. Göz yakın ede özüne.
Meyve olsun, meyvenin neyi ama?
Meyve.
Meyvanın nəyi? Abi.
Belə deyim sana, bir ağacın yaprağı ola. Başka neyi ola? Dalı ola. Asıl əsası nədir?
Ağacın kökü deyə, kökü.
Kökü. Kökü.
Kök olma.
Kökün.
Kökün.
Bu tarafından da oxusa kökdür, bu tarafından da oxusa aynen kökdür.
Aynen. Doğru.
Çok tebrik ederiz sizi. Bizimle kazandığınız ne deməyiniz var?
Tebrik ederiz.
Çox məmnunam sizdən. Bu proqramımıza daim mutluluq deyərik sizə. Ya Rabbi bir də bu gözəl bayramı millətimizə, Kerkük xalqına daim belə inşallah belə getsin inşallah. Sizlərə də müvəffəqiyyət deyərik inşallah. Ha belə qalasın inşallah.
Allah razı olsun, sağ olasın. Türkmeni televizyonumuzdan güzel bir armağanımız var sana.
Evet değerli dostlarımız, Bayram Yarışması programı tüm hızıyla devam edir. Yanımızda aile vardı, görüşen özleriyle. Selamun Aleyküm abla.
Aleyküm selam, sağ olasın.
Necəsin ablam?
Sağ ol, Rahim, sen iyisin.
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Ablam bayramı da kutlu olsun.
Sağ ol, bayram mübarek olsun.
Teşekkür ederim ablam hayatım. Bugün bayramın ilk günüydü. Neler yaptınız? Nece geçti?
Vallahi işte yemek ettik, külçemizi koyduk. İşte bunlar.
Bəli.
Bazı vardı evlerde baxasan səbbəhləri kahi qaymaq daha tercih eder.
Hə, tamam.
Bazı vardı yemek edəsiniz.
Biz yemek ederiz. Hə, biz yemek ederiz əvvəlçilər kimi. Hə, fasliyadır, pirişdir, tavuqdur. Bunları ederiz.
Tabii abla bayramın ilk günüdür. Bayramın ilk günü bizim de ilk bayramımızdır. Yemek dedi fasya pirinç ederiz. Fasya pirinç etmemizin nedeni ne? Tabii bu kültürümüzde var. En önemli şey budur.
Hə, tamam.
Olmazsa olmazımızdır.
Tamam.
Bir bayram etmediği bir bayram var mesela fasya pirinç etmeyipsen.
Yok, hiç yoktu. Her bayram ederiz.
Doğru.
Her bayram.
Hə, hə.
Evet, çok güzel. O zaman başka bir şeyle geldim sağ olsun. Külçe. Bizim külçemiz hani dünyanın da meslektaşımda dediği teki külçe.
Tamam.
Tabii bu külçenin her bayram akşamı olma nedeni nedir?
Özü işte bu Kerkük xalqı illa külçəni etsin bayramlarda.
Bayramın dadı deyirlər külçədəndir.
Dadı bundadır, hə.
Doğru.
Hə, külçəsi, karazatı, çikolati işte bundadır.
Çok doğru.
Ablam biraz konuşsanız bizim için eski bayramlar necəydi indiki bayramlardan?
Vallahi eski bayramlar daha hoş idi incisinden. Eski bir sene girip çıx çox idi, xısım qavma çox giderdi. İndi yok, bu yoktu.
Bunun yani nedeni nedir? Neden belə oldu yani?
Vallahi ne bileyim neden oldu. İşte zuruf.
Yani biraz sılat-ı rahim az oldu.
Zuruf değişildi, ayrı şekil oldu. İşte budur.
Tabii abla Yavuz'da görürük bu küçük güzel balaları görürük. Ne onlar bu güzel balalar?
Bu oğlumun oğludur, o da kızıdır.
<laughs> En çok nasıl çok seversen?
Bunu severim. <laughs>
<laughs> Tabii bir gün bayram bir günüdür. Bayramlık aldılar.
Hələ verməmişəm özlərinə.
Hələ.
Hele vermeysen özünde.
<laughs>
<laughs> Tabii naksı çok alacak görünür. Bu daha büyük olduğuna göre.
Tamam.
Geldi ama.
Başa kimin olsun abla?
Allah razı olsun.
Allah yıxavıza tiksin özlərin.
Sağ olasın. Sağ ol.
Ablam inşallah bizim sorumuz var inşallah sana.
Buyurun.
Soru soram senden inşallah. Ama her zaman önemli olan sizlerin katılmağınızdır bizim programımıza.
Sağ olasın.
Senden bir soru sorum. İstanbul nasıl ildə fəth olundu?
İxtiyarat ver mənə.
İxtiyarat verim.
Hə.
Seçenek. 1453'te, yəni 1455, yəni 1456'da.
1453.
Bəli, doğrudur cevabı. Teşekkür ederiz sana ablam.
Sağ olasın. Sağ olasın. Hayatım sağ olasın. Vallahi hayırlı bayramlar olsun. Ümmet Muhammed üstüne, sizi üstünüze, kadriniz üstüne. Sağ olasınız.
Teşekkür ederiz ablam hayatım.
Hayatım.
Armağanımızı təqdim ederiz sana Cəbəl Ali şirkətindəndir.
Sağ olasın, memnun olsun. Sağ olasınız. Sağ olasın. Şirket de sağ olsun. Sağ ol hayatım.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz ablamıza.
Sağ olasın.
Tabii ki de sorumuz İstanbul kaçıncı tarihinde fetholmuştu? O da 1453 tarihinde Osmanlı İmparatorluğu tarafından Sultan Mehmet Fatih tarafından fetholunmuştur. Bayram yarışması programımız devam edir. Bizden ayrılmayın.
Evet çok değerli seyircilerimiz, Bayram Yarışması programımız devam edir. Yanımızda çok güzel bir abimiz var. Aslında abimizdir, o bizim hocamızdır. Tabii benim de hocamdır. Dönəğin özünə. Selamun aleyküm hocam.
Aleyküm selam ve rahmetullah, sağ ol.
Necəsən hocam, iyisən?
Allah razı olsun, siz necəsiniz?
Hayırlı bayramlar.
Amin ecmaîn, size de bütün ümmet Muhammed'e hayatım. Sağ olasın.
Tabii hocam, ben seninle bir 7 yıl öğrenci oldum.
Doğru, <laughs> doğru.
<laughs> 7 yıl bize hem hocalık hem babalık etti.
Allah razı olsun.
Şimdi şu an Kanşarı'da oturmuşam.
Başın gözün üstüne.
<laughs>
Zaten benim size bu bir büyük bir gururdu. Benim öğrencim gelsin burada benimle bir lika sunsun. Allah razı olsun sizden. İnşallah diyelim size de kanatınıza da inşallah başarılı kaydedersiniz.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Abim bayramı da hayırlı olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun. Da bayramımız hayırlı olsun. Bütün ümmet Muhammed.
Amin inşallah. Abim bugün bayramın ilk günüydü.
Bəli.
Necə geçti? Bir kez eski bayramlardan bahsetseniz bizim için. İndiki bayramla əvvəlki bayram necədir?
Vallahi indiki bayram biraz daha işte biz dünya biraz genişleşti. Eskiden bu kadar şeyler yok idi. Yani açık diyeyim sen, oyuncaklar falan yok idi. Eskiden eski insanlar işte bir bahçalık vardı, giderdi anam. Küçük oyuncaklar vardı ona ama şimdi elhamdülillah görsen işte bütün oyuncaklar var, bütün her yerler genişleştirdi. Hamdolsun eskiye yani göre çok iyiydi.
Ama indi biraz çox dəyişən şey o da olubdu. Xısım akraba birbirlerine gəlmirlər, sormurlar.
Maalesef işte bu pandemiden sonra zaten biraz şey oldu, milletin arasında biraz ayrımcılık oldu. Kimse gelmiyor, sormuyor, takip etmiyor. Eskiden böyle değildi. Millet komşuya da giderdi, kısıma da giderdi, arkadaşa da giderdi ama maalesef bu yoktu. Ama biz inşallah dileriz bütün ümmet Muhammed'den eski adete dönsünler ve zaten bizim Türkmen kültürüne dönsünler. Her birimiz her komşunu takip eder, kısımları takip eder, arkadaşları takip eder. İnşallah dileriz bu da aynı eskisi kimin döner.
Amin inşallah.
Hocam biz seni daha tutmadan sorumuzu sana sorağın. Sorumuz var, güzel bir sorudur. Önemli değil ki bir soru bilmese de hocam sadece bizimle...
Zahmet olmasın hocam.
<laughs> Ya hocam inşallah.
Hakkı çıkartmayasam ben lazım.
Biraz yardım elə özünə.
Ya hocam estağfurullah. <laughs> Sen bizim hocamızsan, üstadımızsan.
<laughs>
Hocam sorumuzdur. UEFA Şampiyonlar Ligi'nde en çok hangi takım kazanmıştır?
Zannedersem Real Madrid.
Çok doğru hocam. Kazandı bizimle. Çok tebrik ederiz sizi.
Ederim, sağ ol, Allah razı olsun, sağ olasın. Ben de sizi tebrik ederim bu programımıza ve bütün Türkmeneli'nin bütün şeyin Türkmeneli televizyon bütün programları gerçekten çok güzeldi. Allah muvaffak etsin hepinizi.
Allah razı olsun senden hocam. Hocamın ödülünü takdim edəğin.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz abim sana.
Tekrardan çok teşekkür ederiz hocam.
Allah razı olsun. Ben de sizden çok çok hepinizden, bütün arkadaşlardan sağ olun, var olun. Memnunum. Teşekkür ederim.
Tekrardan da bayramı da kutlu olsun abim.
Sağ olun. Sizi de bayramımız, bütün ümmet Muhammed'in bayramı kutlu olsun. Sağ olun, rica ederim. Sağ olun.
Sağ olun.
Çok değerli Türkmen Televizyonu izleyenleri, hocalarımız bizim için her zaman çok değerlidir. Her zaman bizleri eğitimde, öğretimde her zaman yardımcılarımız oluptu. Buradan bütün hocalarımıza ve bütün Türkmen hocalara diyoruz. Bayramımız hayırlı, mübarek, huzurlu olsun efendim.
Evet değerli dostlarımız, programımız tüm hızıyla devam ediyor. Yanımızda bir aile vardı görüşeceğiniz üzerinden. Selamun aleyküm abla.
Mesela hayatım gözüm üzerine. Hayatım.
Selam aleyküm abi.
Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Gözümüz ağrı, hoş gelipsiz.
Ablam bugün bayramın ilk günüydü.
İnşallah.
Nece geçti, nece gördünüz?
Çok güzel, hoş geçti elhamdülillah. İşte bayram sabahı kalktık elhamdülillah. İşte faslı pirinciydi, tavuğuydu, et kavurmasıydı elhamdülillah. İşte yedik, içtik. Bir kere asbabımız girdik, valla işte düştük her şeyin evine. İşte bayramlaşmak elhamdülillah.
Ne güzel ama bazı evlerde baksan kahi kaymağı da tercih edirler. Öğlenden sonra faslı pirinci yapırlar.
Vallahi özü kanı validen gere sebbaha özü sebbaha ertedinden de dadı hoştu onuydan. Dadı onuydandı. Daniş diler bayram sebbaha. Tamam mı?
Daha da diğerler faslı pirincler.
Dadı onu pasta pirinçtendi. Tamam.
Abim sizler nece geçti bu bayram? Güzel.
Vallahi elhamdülillah çok iyi bayram gördük inşallah. Allah bütün İslam'ın bayram baracı olsun. Ümmeti alemle beraber, sularla beraber inşallah. Hayırlı bayram olur.
Amin inşallah. Abim biraz eski bayramlardan konuşsanız bizim için.
Vallahi eski bayramlar işte uşaq idik, giderdik. Şey vardı kasaphanada, çerperek vardı, oraya giderdik. İşte minardık şeylere, çerpereklere minardık, sallan kuşlara minardık. İşte bu fatra yani çok değişilip, o modeller kalmıyor bazı günler. Yani
En çok neler değişti?
şimdi mesela evvelki şeyler el şeyi kalmadı. Şimdi hepsi karabayı olup, hepsi cize bu tatavur oluptu. Ha vallahi. Evvel hepsi tahtaydı. Ha, çerpereklere minardı, tahtaydılar hepsi. Dolabıl hava diyorlar özüne. O da aynen şeydi. Bala tahtaydı elden dolantırarlar özünü. Ha vallahi. Eski bayramın ayrı dadı var, şimdi ayrı dadı var. Ha vallahi.
Abim bizim sorumuz var inşallah sizlerden sonra. Asat bir soru soram sizden. Sorumuz diri Altın Köprü katliamı nasıl ilde oldu?
1991 28 Mayıs katliam Köprü oldu. İşte çok şehitler verdiler.
28 Mart'ta oldu. Doğrudur. Biz sizlere teşekkür ederiz. Tekrardan bayramımızı kutlarıq.
Size de ümmet Muhammed'den ya Rabbi hayır olsun, ümmet Muhammed'in üstüne tökülsün. Biz memnunuz sizden. Allah razı olsun sizden. Hayatım var olasın.
Programımızda necə görürsünüz?
Vallahi çok hoştu. Çok hoştu programımız, çok hoştu. Yani seleşmağımız, çıxmağımız, bu alemi keyiflendirmağımız çok hoştu. İnan her beklerik. Sen ege o simabeydi, ege o Kur'an yarışmasıdır. Çok hoştu, çok.
Teşekkür ederiz ablam. Sağ ol hayatım. Sağ ol.
Hayatım sağ.
Teşekkür ederiz abi.
Biz de sizden teşekkür ederiz. Allah daima muvaffak etsin sizi. Daima programı böyle koysun kalsın bizim için. Öyle bir tane kadar sizlerden yaşayalım.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Armağanımızı sizlere takdim ederiz.
Allah acrınızı yazsın.
Sağ olun abim.
Evet değerli seyircilerimiz, sorumuzu sorduk, cevabımızı aldık. O da sorumuz Altın Köprü katliamı hangi yılda olmuştu? O da cevabı da 1991 28 Mart günü Baas rejimi tarafından olmuştu. Sorumuzu sorduk, ödülümüzü verdik. Kalın bizlerle.
Bizlere neşe saldı, bayram geldi, hoş geldi. Bizlere neşe saldı, gülağın oynayağın, kalplere neşe saldı. Gülağın oynayağın, evlere neşe saldı.
Evet değerli dostlarımız, Bayram Yarışması programı tüm hızıyla devam ediyor. Yanımızda bir arkadaş vardı görüşenizle. Selamun Aleyküm.
Aleykümselam ve rahmetullah. Sağ olasın, Allah razı olsun.
Bayramı da mübarek olsun.
Sağ olasın. Size de hayırlı bayramlar bütün ümmet Muhammed'e. Özellikle Kerkük milletine, Kürdüne, Arabine, Türkmenine hayırlı bayramlar. İnşallah böyle keyifte safhada yaşasınlar.
İnşallah teşekkür ederiz.
Selamun Aleyküm.
Aleykümselam. Sağ olasın, Allah razı olsun. Size de hayırlı bayramlar. Hoş gelipsiz düşenimize.
Tabii Ramazan saatinize geçti.
Çok güzel geçti. Bir şey maşallah oruç moruçluktan bir şey hissetmedik. Güzel bir Ramazan idi. Serin, güzel. Oruçluktan bir şey hissetmedik.
Elhamdülillah. Güzel bir sorumuz vardı. Bildiği takdirde de sana güzel bir hediyemiz olacaktı.
Sonra bilsem.
Sorumuz diri FIFA 2022 Dünya Kupası hangi takım kazandı?
Arjantin. Arjantin. Hı hı.
Tabii eğer hatırlarsa oyun kaç kaç bitti?
Belə bildiyimcə 2-1 idi.
2-0'dan aslında 3 gol da Mbappe'den 3-3'ten ondan sonra penaltıya kalmıştı.
Hı hı.
Penaltılardan da Arjantin kazanmıştı. Kazandı bizimle. Tebrik ederiz seni.
Sağ olasın, Allah razı olsun. Hoş gelipsiz de.
Tebrik ederiz seni.
Sağ olasın, Allah razı olsun. Vallahi güzel bir programdı. Ali zor olsun. Güzel bir şeydi. Soru cevap versiz. Yani Ali zor olsun. Devamlı inşallah başarılar diyerek size.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Armağanımızı takdim ederiz sana.
Memnunuz sizden, bu Cebel Ali şirketinden. İnşallah böyle başarılı olur. İnşallah Allah rızkı versin. Allah razı olsun sizden.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Evet değerli seyircilerimiz, sorumuzu yine sorduk. Yine güzel bir cevapta ödülümüzü verdik. Bir başka soruya geçmek üzere kalın bizlerle.
Bayram geldi, hoş geldi, bizlere neşe saldı. Gülağın oynayağın, evlere neşe saldı. Gülağın oynayağın, kalplere neşe saldı.
Evet değerli seyircilerimiz, programımız tüm hızıyla devam ediyor. Yanımızda bir ablamız var. Ne diyorsun abla?
Sağ ol, hayatım siz.
Allah razı olsun, sağ olsan. Hayırlı bayramlar dileriz sana.
Amin ecmaîn inşallah. Sizlere de hayırlı bayram olsun inşallah.
Çok teşekkür ederiz, sağ olun.
Ablam bayramı mübarek olsun.
Sağ ol, siz de bayramınız mübarek olsun.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Ablam bugün bayramın birinci günüydü. Necə geçti?
Hamdolsun, çok iyiydi. Ramazan'da çok güzel idi, çok tez bitti de. İşte böyle.
Ablam bizim sorumuz var inşallah sana. Senden bir soru soram inşallah.
İnşallah.
Sorumuz diri, Birinci Dünya Savaşı nasıl ilde oldu?
1914'te. Bəli.
Bəli, doğrudur cevabı. Tebrik ederiz seni. Ne demağınız vardı?
Vallahi inşallah emin emin olur inşallah. Sizlere de bu uzun ömürler inşallah. Türkmeneli televizyonda inşallah her böyle devam yani. Bu güzel bernamecleri takdim edildi.
Teşekkür ederiz sizlere. Armağanımızı təqdim edəğin sənə. Cəbəl Ali şirkətindəndir.
Saldı. Bayram geldi, hoş geldi, bizlere neşe saldı. Gülağın oynayağın, evlere neşe saldı. Gülağın oynayağın, Kerkük'e neşe saldı. Gülağın oynayağın, Erbil'e neşe saldı.
Evet çok değerli seyircilerimiz, yanımızda bir güzel abimiz var.
Bayram geldi.
Hemen dönelim özüne. Hayırlı bayramlar abi.
Hayırlı bayramlar Ümmet Muhammed üzerine. İnşallah aman sağ selamet geçer üzerimize ya Rabbi Ümmet Muhammed'den beraber.
Çok teşekkür ederiz.
Abi xeyirli bayramlar.
Hayırlı bayramlar Ümmet Muhammed üzerine. Ya Rabbi kara bulut üzerimizden kazasın inşallah. Amin.
İnşallah. Abim bugün bayramın ilk günüydü. Necə geçti?
Vallahi elhamdülillah tebrik ederim bütün Ümmet Muhammed'in bayramını. Hayırlı bayramlar diyerim size ve bütün Türkmen milletine Ümmet Muhammed'den beraber ya Rabbi.
Amin inşallah.
Tabii abimiz sizi çok bekletmeden bir güzel bir sorumuz var. Bildiği takdirde de bir küçük bir hediyemiz, armağanımız olacak sana. Dilersen hemen soruma geçeyim. Sorum deyiri, sakalı var insan dəqi, süt veri inek dəqi.
Taban bu bir hayvanat mesela, tamam mı? Geçi olabilir. Bəli.
Son kararım.
Son kararım.
Çok tebrik ederiz. Sizi kazandınız bizimden. Ne demek var Türkmeneli Televizyonu'na?
Vallahi maşallah başarılı diye Ramazan'a. Maşallah bu güzel Ramazan'ı sağ olsun Türkmeneli Televizyonu bu alemi güldürdü, keyiflendirdi, özüdü, kadiridir. Çok memnunum Ramazan'dan.
Çok teşekkür ederiz. Abimizin ödülünü hemen takdim edəğin.
Teşekkür ederiz sana abi.
Sağ olasın. Başım üzerine hoş gelipsiz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Evet değerli dostlarımız, programımız tüm hızıyla devam edir. Bizlerden ayrılmayın. Değerli dostlarımız, programımız tüm hızıyla devam edir. Yanımızda bir abimiz var, görüşəğin özüyle. Selamun aleyküm abi.
Selamun rahmetullah berekat. Hoş geldiniz gözümüzden. Elhamdülillah şükür.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Bayramı da mübarek olsun.
Amin. Sizden beraber, sizden daim bayramda olasın inşallah. Hayırlı bayramlar.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Bugün bayramın ilk günüydü. Necə geçti?
Vallahi çok güzel geçti. İşte birinci gün özü bilsen, herkes yığışı, aileler hepsi bir yerde toplanı, bayram aşı işte çok hoştu. Zaten birinci gün hepsinden hoştu. Bayram namazı, herkes bir gitmek var. Hepsinden hoş oldu.
Abi biraz eski bayramlardan konuşsanız, farkı nedir indiki bayramla eski bayram?
Eski bayramlar vallahi bizim vaktimiz idi. O hoşumuza gelirdi. İşte şimdi gençlerin bayramıydı şimdi. Onlar yanında daha hoştu.
Fark nedir olan? Biraz değişik oldu.
Değişik ne işte her şey değişti vallahi. O zamana göre ha. Her şey zamana göre.
Evvel yani xısım akrabaya gelerdiler, giderdiler.
Evvel daha çok idi.
Ama indi
Sılat rahim çok idi. Şimdi sılat rahim evvelki değil. Şimdi mesela bayram gel bayram gelir kardeş var kardeşten selaşmadı. İşte bu çok bir yanlış bir şeydi. İşte özü bayram ne oluptu? Artık toplansın, yığışsın bir evde, bir yerde, bir ailede.
Evet değerli abimiz, geçen biz seni çok bekletmeden çok güzel bir konuya değindi.
abim
O da dedi o bayramda kardeş kardeşe geçmiyor. Bayramda küslük olmaz. Bayramda dargınlık olmaz. Bayram bizim için güzel bir gündü. Sen çok bekletmeden sorumuza geçelim. Bildiği takdirde de güzel bir hediyemiz olacak sana. Sorumuz deyir, en çok alınan ve verilen şey nedir?
Yani çok şey alınan, verilen nefes, hava, hava.
Nefes, hava çok doğru. Kazandı bizimden. Tebrik ederiz seni. Ne demek var?
Vallahi çok hoş şeydi bu barnama işte hasreten dolansız. Hayırlı olsun ya Rabbi size de bayramımız. Teşekkür ederiz sizden ya Rabbi.
Rica ederiz. Biz de çok teşekkür ederiz. Abimin güzel armağanını takdim ederiz.
Eyvallah.
Biz sizden çok teşekkür ederiz abi.
Ne demek kardeşim, memnunum sizden. Biz de sizden teşekkür ederiz. Sağ olasınız.
Teşekkür ederim abim, sağ olun.
Sağ olasınız. Hoş geldiniz. Gözüm üstə, başım üstə.
Sağ olun.
Evet değerli seyircilerimiz, programımız kaldığı yerden hemen devam ediyor. Ödülümüzü verdik. Kalın bizlerle.
Musallada bölük bizlere miras kaldı. Musallada bölük bizlere miras kaldı. Beyram geldi, hoş geldi.
Evet, Türkmeneli Televizyonu izleyicileri, tabii Bayram Yarışması programının sonuna erdik. Bugünlük bizden bu kadar idi. Tabii insanlarımızla görüştük ve güzel sorularımızı sorduk. Katılan oldu, katılmayan da oldu. Ama her zaman şunu deyirik ki ne mutlu bizlere sizleri mutlu görmek ve sizleri mutlu etmek değerli dostlarımız. Tabii Türkmeneli Televizyonu ve ortaklaşa yaptığı Cebel Ali şirketiyle bugün bu programı sizlere sunduk. Ben ve meslektaşım Abdülhalık'la birlikte.
Teşekkür ederim Dünya. Tabii bugün güzel sorularımızın meslektaşımla dediği təşkil, güzel sorularımızın değerli milletimizden sorduk ve güzel cevaplarımızı aldık. Türkmeneli Televizyonu her zaman milletimizin yanındadır, çok şükür. Her zaman güzel programlardan karşılarındayıq. Çok teşekkür ederiz. İlk bölümümüzün, bayramın ilk bölümünün sonuna geldik. İkinci bölümde görüşmek dileğiyle. Şen kalın, esen kalın. Hayırlı, mutlu, huzurlu, iyi bayramlar dilerim efendim.